Mevlüt var, Mevlüt. Çankaya'nın en pahalı apartmanlarından birinin adı Temel Apartmanı'ymış. Bu apartmanı Temel Reis yaptırmış. Apartmanda sekiz daire varmış. Bir numaralı dairede Onur Bey, iki numaralı dairede Şeref Bey, üç numaralı dairede Yiğit Bey, dört numaralı dairede Aslan Bey, beş numaralı dairede Mert Bey, altı numaralı dairede Cihangir Bey, yedi numaralı dairede Cenk Bey otururmuş. Sekiz numarada ise Mevlüt Bey otururmuş. Değerli arkadaşlarım, Mevlüt Bey çok kavgacıymış. Apartmanda oturanların hepsini çıldırtmış. Hepsi Temel apartmanından taşınmışlar. Yeni gelen kiracı evi kiralamak üzere bütün daireleri gezmiş. Sonunda sekiz nolu daireye çıkmış, bakmış ki bu dairede mevlüt okunuyor. Evet, mevlüt okunuyor. Mevlüt Bey'e sormuş. Başınız sağ olsun. Kime mevlüt okuyorsunuz? Bu apartmanın onuru, şerefi, yiğidi, aslanı, merdi, Cihangir'i, Cengi, Mevlid'i mi kaldı? Evet, hepsi vefat etti. Seviniyorum, o yüzden mevlüt okutuyorum demiş. Evet, bu apartmanda ne onur kaldı, ne şeref kaldı, ne yiğit kaldı, ne aslan kaldı, ne mert kaldı, ne Cihangir, ne Cenk. Mevlüt Bey mevlüt okuyor, mevlüt. Allah kabul etsin.